Hızlı hızlı. Yeter! Yolumdan çekil!
Oy! Güzel oynadık burayı. Burayı güzel oynadık. Teleportu yok değil mi? Aynen. Buradan bir tane de play çıkartırız zaten. Gelecek kimse de yok artık bize. Kaç kere güven oynadın kardeşim, sen rahat ol. O da bir seçenek.
Kötülerini gördüm ben.
W basalım. Bir şey olmaz, daha ultim var. Öldük mü? Vay arkadaşlar. Seferde sattık. <laughs> Oğlum çok vurdu ya bir an.
Hiçbir şeyi erteleme.
Tekrar yiyecek beni bu arada. E geliyor.
Gittim ki. O hala benimle. Hadi.
Evet, tutuştur artı ulti farkı.
Gidelim.
Helal oğlum lan. Ama Rengar geldi. Yengar geldi. Önüme geç, bir şey yap. Kestim neyse. Tam Kench de çok az canına kaçtı. Aa, bunu da kesersin. Bunu da kesersin. Öldü. Adam oynadı. Dön W. Dön W. Tekrar Q'yu bekliyorsun ama. Dön W Q. Dil atacak. Ya abi dojladım o dili ya. Hadi bakalım, başladık yine. Yani fazla diklendin brom. Bilmiyorum. Kendileri bilirler. Tier 2 temiz. Bedavadan.
Ettirdim. Derhal.
Tam daha tier 2 aldık.
Önceden yapamadığım her şeyi yapmak istiyorum.
Biraz kolay oldu gibi ya. Ama manası yok.
Bundan çok daha kötülerini gördüm ben.
Hala kazanabilirim. Tutuşturum var.
Derhal. Bu kuleler iğneler hazır.
GG.
Botta ne oluyor oğlum? Bota tipi. Reşo.
Geliyorum, bekle, büyük var burada.
Geç attın sanki ha.
Dostlarıma hak ettikleri neşeyi getireceğim.
Tut çocuğu. Oy. Kulenin canına bak. Devam devam devam. Kuleyi alırız.
Hadi at bir şey, at bir şey hadi. Kanka ben devam edemiyorum. Lavuk coştu çünkü hepimizi öldürecek.
Oo, baba.
Ben öldüm. Kuleyi alayım bari. Diyecektim, sustur yedik.
Direkt alalım, direkt alalım.
Ama Z, Z, Z.
Siktir et.
Aha Brand, Brand, Brand.
Abi bir kek alabilirim artık. Teşekkürler. Şey geldi ha. Ananı çocuk s***lamızı.
Kanka ben çıkıyorum. Kusura bakma. Yani umarım çıkıyorum. Aha.
Abi bana yine kill yok mu ya? Diyeceğim artık bir kill salın ya.
Aha aha, devam devam.
Yine mi öldük ananı avradını ya? Yine öldüm ya.
Oğlum hareket edemiyorum. Helal lan. Oğlum helal lan sana.
Al win. Al Drake'i.
Ulan sustur yedim diye ölüyordum ya.
Yedi ha.
Bu çileye değer.
Lan patlangaca yakalandım.
Devam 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 devam. Pushlayın oradan. Ben midden giriyorum. Oo. Devam devam. Oyun bitti. 0-7-10. You win.
Ne lose'du kardeşim. Buraya win için geldik.
Hello oğlum. 0-7 oynasak da you win ya. Anlatabiliyor muyum?
You know bro.
Tak. 50 golda da alırım.
Woo! Kanka solo diff'ten gitti oyun.
Bakarım keyfim hepsi.
Gör bunu. Kanka solo diff'ten gitti.
Peşinden geleceğim ve
Kanka nasıl yapabiliyorsun ya? Ha?
O double buff'lu Irelia sen.
Lane bir anda Cici tos oldu. Aa intledi. Oğlum nasıl yapabiliyor ya? Oo baba benim oyunu bitirmeye and içmiş bunlar.
Kahramanlara muhtaç.
Devam dayı. Ha geliyorum ona. Onu da keselim.
Hep bir iz bırakırlar.
Ha siz inat ettiniz ha. Aynen bu herifler pire direkt ya. Ha burada.
Demasyalılar kolay lokma değildir.
Peki başka lane'ler ne yapıyor bu adam 3 seferdir buradayken?
Kuş bakışı.
Maç amına kodum
Gelme
Büyük bir alan.
ya.
buraya. Buraya gelme. Sakın gelme buraya. Kankam sana gelme dedim ya. Niye geliyorsun ki oğlum buraya? Manyak mısın nesin? Orayı salacaksın. Diğer lane'e gideceksin. 3 levelim lan ben. Can çekeceksin ölmeyeceksin değil mi orada?
Ha.
Şu an para vermiyorum büyük ihtimalle yani. Baksana adam burada hala. Ver lan bari. Alamadık da onu ya.
Vurma artık amına kodum.
Baksana abi adam burada.
Gözlerini oy Valor.
Nerede o ya? Üf.
Demasyalılar kolay lokma değildir.
Gel.
Buraya gelmen aşırı saçma.
Oha, nereden vurdu? Olmadı. Easy ya. Bitti zaten oyun.
Güzel oyun. Canın sıkılmış bir anda Irelia o tipi olmaya karar vermişsin ha. Bakayım şu Twitch neymiş? Bunlar Smurf'müş. Adamın 20 maçı da win kanka.
Temiz hava.
Buna geliyorum.
Lee Sin geliyor ama.
Lee Sin burada.
Gel yanıma doğru gel.
Keser miyiz? Ben...
Kapatma kap.
Ay. Oyna kanka, oyna kanka.
Oynuyorum, sakin ol.
Tamam çık oradan. Çok yakınsın.
İpliği sertmiş.
Aa.
Aha bozdu.
Oyna kanka.
Oynadım tamam. Şey var diye mi yaptın?
Nasıl anlamıyorum ya. Evet Lee Sin vardı anladım da. Geç mi attım acaba şey?
Lee Sin salağı benim red'e gelebilir.
Kestim bunu.
Ne bileyim oğlum ben.
Çocuktan ölmek ne?
Ölmez amına koyayım. Maymun maymun. Sucuktan ölür mü ya?
Hiç maymun olmadım. Ölmedim de yani, bilmiyorum. Ah, Yasuo geliyor. Yukarı doğru oynuyorum.
Ben ölümüne gireceğim ya.
Gireceksin mi? Ben... Aa 3.
Çık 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 çık. Ben aldım kili. Çık çık. Gelmene gerek yok. Ya orada her türlü birimiz... Aa, ölmezsin ölmezsin. Ya orada her türlü birimiz ölecekti diyecektim de ya.
Aa.
Yasuo güzel oynadı. Ya bu çocuk otoban direkt ya.
Yo, burada burada sala. Aa.
Gwen şey geliyor, Riven da geliyor.
Isolde, her neredeysen iyi olacağını biliyorum.
Çok iyi.
Hadi ya, bir aşağı insen var ya keseceğim onu da. Ah be.
E, kesin kanka.
Etmeyeceğim. Kaybedemem.
Hı, Ozi geldiğine göre. Baksana tam King'e. Hadi lan eşit. Çok iyisin oğlum.
Baba istiyor oğlum bu oyunu, hadi. Güzel.
Isolde, her neredeysen iyi olacağını biliyorum.
Öldü bu salak ya. Benle birebir atmaya kalktı ama. Bitir oyunu, bitir. Kazandık bu oyunu.
Baba full fokus olduk, bitirdik dayı. GG.